Merhaba, bu videoda size bir kafe bahçesine farklı alternatiflerle nasıl montaj yapılabilir onları anlatmaya çalışacağım. Arkamdaki L şeklindeki kafe için bu alternatifleri hep birlikte değerlendireceğiz. Burası 8 metreye 12 metrelik L şeklinde bir yer. Giriş yönünden de görüntü bu şekilde. Önce size dükkanın içini bir göstermek istiyorum.
Bu sırada da sizlere ürün alternatiflerini anlatmaya başlayayım. Serinletme işlerinde yüksek basınç ve orta basınç sisleme sistemleri kullanılabilir. Bu iki sistemin de birbirlerine göre avantajları ve dezavantajları vardır. O nedenle bu sistem daha iyi, diğeri daha kötü demek doğru olmaz. Doğru ürün seçimi de işletme sahibinin istekleri ve bütçesi göz önüne alınarak bulunabilir. Haydi gelin bu alternatiflere ucuzdan pahalıya doğru bir bakalım. Burada uygulanabilecek en ucuz sistem, mevcut olan 3 tane fanı sulu fan haline getirmektir. Bunun buradaki montajı için ana makine buraya koyularak toplam 15 metre boru ve 3 adet püskürtme aparatı ile bu iş yapılabilir. Orta basınç sistemlerimiz bir tanktan ya da su şişesinden suyu emip basabilir. Haznede su bitince yeniden su koyulacağı zamana kadar otomatik olarak bekler. Ayrıca çok sessizdir. Bu yüzden rahatlıkla oturma alanında kullanabilirsiniz. Çeşme tesisatı masrafına da girmek istemiyor isek bu seçenekten daha uygun ve etkili bir çözüm olamaz. Bu arada açıklama için videoyu durduruyorum ve telefonumdan sismist.com.tr adresine giriyorum. Menüden serinletme ve vantilatörsüz sistem paketlerine giriyorum. Kendi sistemini kura tıklıyorum. Emme basma ana makineyi, 20 metre boruyu ve 3 adet püskürtme aparatını, T ve emiş filtresini seçerek ürünleri sepete atıyorum. Hepsi bu. İkinci alternatif aynı sisteme aralara püskürtücü uç eklemek. Bunu yapmak çok kolay. Biraz önce seçtiğim ürünlere 5 adet püskürtücü uç ekliyorum ve sepete atıyorum. İşte hepsi bu. Üçüncü alternatif, aynı sistem hat üzerinden püskürtme ile. Vantilatörlerin önüne püskürtme koymak zorunda değiliz. Fanlar zaten püskürtülmüş sis zerreciklerini dağıtarak serinliğin etkisini arttırırlar. Dolayısıyla ince bir çelik tel üzerine hattımızı ortadan çekebiliriz. Püskürtücü uçlarımızı da insanların ve masaların üzerine gelmeyecek yerlere de koyabiliriz.
Bu alternatifi şu şekilde uygulamak da mümkündür. Ana makineyi buraya bir yere koyarız. Buradan yukarı çıkarak hattı ikiye ayırırız. Bir hat dışarı çıkar, dışarıdan 10 metre kadar ileriye yürütülür. Belli yerlere püskürtücü uçlar konulur. Bu püskürtücü uçlar hem perde görevi görecek hem de müşteri çekecektir. İçerideki hat ise biraz önce tarif ettiğim gibi ortadan gidecek ve belirli yerlere püskürtücü uçlar konulacaktır. Bu seçimi yine aynı yerden de yapabilirim, kuruluma hazır paketlerden birini de seçebilirim. Örneğin bu seçenek için 20 uçlu olan seçeneği seçiyor ve sepete atıyorum. İşte bu kadar kolay. Beşinci alternatif, aynı sistemlerin çeşme bağlantılı olmasıdır. Daha önce anlattığım 4 alternatifin hepsini biraz daha boru kullanarak ve bir filtre ilave ederek çeşme bağlantılı yapabilirsiniz. Bunun için ürün seçiminde ana makineyi çeşme bağlantılı olarak seçmeniz ve gerekiyorsa biraz boru eklemeniz yeterli. İşte hepsi bu. Altıncı alternatif, çeşmeye bağlanan bir yüksek basınç sistemdir. Bu sistem ile hat mutfaktan çıkar, buradan ilerler. Şu noktada ikiye ayrılarak bir hat yol boyu tarafından ilerler. Diğer hat ise ortadan ilerler. Ortadan giden hat için şu şekilde bir çelik halat uygulaması yapılır. Bu hattın üzerine püskürtücü uçlar sağa sola bakacak şekilde ve sadece masa aralarına gelecek şekilde koyulur ve şurada bu hat bitirilir. Yol boyuna uygulanacak hat için vantilatör önlerine püskürtme aparatları koyulur ve yine masa aralarına gelecek şekilde püskürtücü uçlar monte edilir. Bunun için hazır paketlerden 25 uçlu şu sistemi seçerek sepete atarız. Ardından vantilatör önü aparatı için nozul, yüksek basınç nozul ve püskürtme çemberine tıklayıp sepete 3 adet ekleriz. İşte hepsi bu. Eğer mevcut durumda işletmenizde vantilatörleriniz yoksa internet sitemizden vantilatör de satın alabilirsiniz. Ya da dilerseniz vantilatörler de içeren hazır serinletme paketlerimizden size uygun olanı seçip kolayca satın alabilirsiniz. Sismist'te her bahçeye ve her bütçeye uygun çözümler bulunmaktadır. İsterseniz sadece bir tane fanı sulu yapabilecek mobil cihazımızı da düşünebilirsiniz. Bu sistemlerin hepsi böyle bir işletme için uygundur. Bu sistemler doğal bir serinlik sağladığı için uygulamada tek bir doğru yoktur. En doğru uygulama işletme sahibinin hem fiyat hem de şekil bakımından içine sinen uygulama olacaktır. Diğer taraftan bu sistemlere belli sınırlar dahilinde nozul eklemek, çıkartmak ya da hat ilave etmek mümkündür. O nedenle aldığınız sistemi zaman içerisinde değiştirebilir ya da geliştirebilirsiniz.
Müşterimiz 5 numaralı alternatifi tercih etti. Montaj konusunda bizler de ona yardımcı oluyoruz. Şimdi size montaj detaylarını göstereceğim.
Hava ne sıcak böyle, buluşsak ya seninle. Bir gölge bulsak, bir de kahve, dost sohbeti yeterdi bize. Aradık taradık bulamadık serin huzurlu bir gölge. Tam pes edip eve dönerken duyduk o tanıdık melodiyi yine. Serin bir nefes için Sismist serinletir, Sismist serinletir, Sismist serinletir. Girdik bizi çağıran kafeye, bahçesi nefis. Sismist çalışıyor, hava buz gibi leziz. Yaşadık rüzgarın ve suyun mucizesini eşsiz. Güzel bir ezgi kulaklarımızda Sismist. Sismist serinletir, Sıcaklatır derin. Sismis'le her yer serin. Sismist, Sismist serinletir.
Makinenin orijinal sesi bu.
Sıcaklar artık dert değil, Sismis'le her yer serin. Sismist, Sismist serinletir. Sıcaklar artık dert değil, Sismis'le her yer serin. Sismist serinletir. Sıcaklar artık dert değil, Sismis'le her yer serin. Sismist serinletir. Sıcaklar artık dert değil, Sismis'le her yer serin. Sismist serinletir.